Aa, evet, konumuz hattaymış şimdi. Kendisine merhabalar diyelim. Sayın Muhsin Bayrak, merhabalar efendim.
Merhaba sevgili Serhat.
Merhabalar. Ee, Muhsin Bey, e, bugün böyle konuşurken ev konusundan girdik, işte şey konusundan, hayatımıza neler, nasıl katkı veriyordan girdik. Böyle ilginç ilginç birbirine yakın konularla konuştuk. Şimdi, e, sizinle de çok ilginç bir konuyu konuşacağız ama öncelikle sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben e, Muhsin Bayrak, e, Bitlisliyim. A B Grup Holding'in e, kurucusuyum ve sahibiyim. Bu kadar.
Saygılar efendim. Peki, e, biraz Peki şimdi şuna girmek istiyorum. Şimdi, e, sizin yaptığınız yatırımları yakından takip ettim. Hatta, e, burada örnek olarak arkadaşlarımız da bu yayına, e, alma fırsatımız oldu sizin yatırımlarınızı. Mesela işte geçtiğimiz hafta Daron Bey'le görüşmüştük. E, sizin farklı alanlarda farklı yatırımlarınız var ama benim çok ilgimi çeken bir yatırımınız oldu.
Evet.
Siz farklı bir turizm bakış açısı getirmeye çalışıyorsunuz ülkeye. Böyle bir isteğiniz var. Biraz bundan bahsedebilir miyiz? Yani biz otellere turistleri doldurarak Türkiye'nin turizmde ileri gideceğini düşünürken siz biraz daha, e, elit bir turizm bakış açısı getirmeye çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz efendim?
Evet. Serhat'cığım şimdi e, biz e, ben yirmi yıl aşağı yukarı Bodrum'da ailemle tatil yapıyorum. Biz ticarete biz hiç burada sıcak bakmadık. yirmi yıldır yazın işte kışın başka yerde çalışıyoruz. İstanbul'da yurt dışında projelerim var ve yazın da buraya dinlenmeye geliyoruz. Bu pandemide biraz fikrimizi değiştirdik. üç dört tane çok kıymetli araziler aldık şeyde, e, Bodrum Türkbükü'nde. Şimdi biz dedik ki burada e, pandemide biz kilitlendik. Yurt dışına gidemiyoruz. Yurt dışındaki projelerimizi dışarıdan e, takip ediyoruz. Burada ne yapabiliriz? Burada e, böyle imza olacak çok e, lüks yapılar yapmamız lazım. Türkiye'ye yakışır. İşte Bodrum e, artık gelecekte e, Amerika'nın Miami'sidir. İşte İstanbul, e, New York'tur. Çünkü bizim ülkemiz gerçekten e, çok güzel bir ülke. Ben altmış dört ülke gezdim. Türkiye'den daha güzel bir ülke yok. Biz bu ülke yakışır bir şekilde zengin kesimi de Türkiye zengin para harcayan e, turisti de Türkiye'ye çekmek için değişik bir konsept, bir proje e, yapalım. Yani farklı olsun. Villa herkes yapıyor. Daha lüks malikaneler yapalım. İşte e, üstünde helikopter pisti. Yani A'dan Z'ye bir ihtiyaç, yani bir evde ihtiyaç olan her şeyin bir arada olması gereken bir proje yapalım. Sonra bizim mimar Barbaros Sadıç var. Profesör Barbaros Sadıç. Hocayla biz görüştük. Hoca da vizyonu açık, e, dünyada çok güzel projeler yapmış. Buraya davet ettim Bodrum'a. Hocam benim bu arazilere bir projeler yap dedim.
E, ve çok güzel projeler yaptı. Şu anda Madnasa Türkbükü projesi e, kabası bitmek üzere. Madnasa Zirve e, kabasına biz yeni başladık. E, ve Madnasa Türkbükü dört etap olacak. Yani ilk işte on altı malikanesi bitti, kabası bitti. Zirve aynı şekilde e, on iki on beş malikane arası olacak. Bunların birçoğunun üstünde kendi helikopter pistleri olacak şekilde ve özel beachleri olacak şekilde böyle projeler inşa ettik, ediyoruz burada şimdi. E, durum bu.
Sayın Bayrak, böylesi projelerin hayata geçirilmesi durumunda, e, yani zengin, gerçekten dünyanın o jet sosyetesi, sosyetesi dediğimiz zenginlerin Türkiye'ye gelmesi mümkün olur mu efendim? Siz bunu ihtimal görüyor musunuz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, kesinlikle e, mümkündür. Çünkü zaten geliyor. Biz e, bunlara cevap, şimdi zengin çok e, nazlıdır. Yani zeng, zengini mutlu etmek çok zordur. Yani bir Mikonos'ta, Mikonos'a git, zengin geldiği zaman rahat etmesi lazım.
Evet.
Bir Mikonos'a baktığınız zaman bizdeki hizmet orada mesela yok. Ama bütün dünya zengini oraya gidiyor. E, son zamanlarda Bodrum'a da çok geliyor, Türkiye'de çok geliyor ama biz e, bu zengini ağırlayacak altyapılarımız olması lazım. Zaten dünyadan insanlar para harcamak için yola çıkıyor tatil tatile gitmek için. Nerede huzur buluyorsa oraya gidiyor.
Evet.
Şimdi Türkiye gibi bir ülke, şunu altını çizerek söylüyorum. Dört ayrı ülkede de ticaretim var, şirketlerim var. İlimle bilimin bir arada yaşadığı, herkesin camiyle kilisenin yan yanda olduğu e, çok fazla başka ülke yoktur. Yani her kesimin, her dine mensup olan insanın bizim ülkemizde rahat ettiği bir yerdir ülkemiz. Türkiye e, böyle bir yer. Yani eğer iyi bir reklamla, iyi bir sunum yaparsanız gerçekten bu ülke süper güç olacak. Bizim vizyonumuz, bizim hikayemiz zaten odur. Bu ülkeye hizmet etmek, bu ülkeye dışarıdan döviz getirmek ve ülkemizi güzel yerlere götürmek. Yani bizim holdingimizin, ailemizin de vizyonu ve hikayesi budur abi.
Peki, e, şunu sormak istiyorum size. Çok enteresan geliyor bu da bana. Siz çok farklı alanlarda yatırımlar yapıyorsunuz. Yani, e, önemli bir, büyük bir holding, e, ve ama f-, teknoloji dahil olmak üzere çok değişik alanlara yatırımlar yapıyorsunuz. Bu yatırımları neye göre nasıl seçiyorsunuz efendim?
Şimdi sevgili Serhat, bu e, şimdi dünya ticaretini takip etmek zorundasınız. Eğer bir grupsanız, eğer e, güçlü bir şirket olacaksanız, olmak istiyorsanız, bir hedefiniz varsa o dünya konjonktörünü e, takip etmek zorundasınız.
Evet.
Ve e, oradan kendinize yol çıkarmak zorundasınız.
Evet.
Şimdi dünya yüz yılda bir kendini değiştiriyor, yeniliyor kendini. Şimdi bu mevcut teknoloji, kullandığımız teknolojinin hiçbir tanesi yüz yıl önce yoktu.
Evet.
Şu anda işte akıllı sistemler, akıllı e, telefonlar, akıllı teknolojiler.
Evet.
Şimdi artık öbür yüzyıl geliyor. Öbür yüzyılında farklı bir teknoloji anlayışı geliyor. E, onun için e, bu teknolojiye de ayak uydurmak zorundasınız. Çünkü geç kalırsınız eğer ayak uyduramazsanız. Biz onunla ilgili işte bu kendi kripto paramızı çıkarttık. Kendi e, A B Stocks e, borsamızı kurduk. Çok çok güzel bir altyapı hazırlayarak e, çok düzgün bir kadroyla e, ve dünyada e, ilkler arasına geçecek e, bir altyapı ve ilk defa dünyada bir holding resmi olarak kendi kriptosunu, dijital parasını ilan ediyor ve arkasında duruyor ve iki milyar euroluk bir sermaye arkasında duruyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu, bunun da nedeni, özür diliyorum.
Yani şirketlerin, estağfurullah, şirketlerin, e, tabii kripto paraların arkasında durduğunu görmüştük ama büyük holding gibi yapıların hiç böyle bir kripto parası ar-, arkasında onun destekçisi olarak olduğunu, e, şahit olmadık açıkçası. Bu anlamda ilk olduğunu söylemek mümkün değil mi?
Evet, bu bir ilktir. Zaten bizim teknik olarak arkadaşlar da e, size bu konuda bilgi vermişlerdir. Ben girişimciyim.
Evet.
Ben adım atarım. Bizim arkadan kadromuz bunu tamamlar ve gelir. Şimdi bizim farkımız burada ortaya çıkacak.
Evet.
Bir, muhatap belli midir? Bellidir.
Tabii.
A B Grup Holding'tir. Bu A B Stocks'un arkasında da A B Grup Coin'in arkasında da. E, iki, hiçbir şekilde bizde hiç kimsenin hakkı kaybolmayacak.
Hı hı.
Yani zaten bu son işte bir e, aşağı yukarı bir on on beş gündür bir e, on milyon ad, e, adet bir ön satış satışa çıkarttılar. Ülkemizin bize göstermiş olduğu teveccüh de onu gösteriyor. Bir işin arkasında Muhsin Bayrak varsa, A B Grup Holding varsa asla ve asla dünyada hiç kimse o işte mağdur olmayacak. Biz bunları yetkililerimizle de görüştük.
Aynen.
Bu yeni bir çalışma değil, bir yıllık bir çalışmadır. üç milyon dolar bunun altyapısına para harcadım. Çok önemli yazılımcıları aldık her yerden, birçok yerden.
Evet.
Çok iyi bir altyapı hazırladık. Ee, bizim insanımız günlük hacim altı milyar dolardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bundan ne kadar vergi alabiliyor? Çok az vergi alıyor. Bundan sonra devletimiz bu işten çok ciddi vergi alacak. Çünkü biz ona göre bir altyapıyla e, çıkıyoruz. Bu altı milyar doların günlük hacmi olan kripto paradaki paralardan bir tane doğru dürüst Türk markası yok abi.
Biz işte A B Grup Coin kısaltılmış işi, e, ismiyle A B G C Coin burada devreye girecek.
Anlıyorum.
Biz artık o rüzgarı terse çevireceğiz ve yurt dışından Türkiye'ye döviz çekeceğiz. Bizim paramız e, dövize çevrilip yurt dışına gidip kaybolmayacak. Biz yurt dışındaki yatırımcıyı Türkiye'ye çekeceğiz ve A B Grup Coin'i dünyaya ihraç edeceğiz. İkinci ayağımız da, ikinci adımımız da Eylül sonu A B Grup Holding Guinness'la A B Stocks'u entegre edeceğiz ve Avrupa'da başlayacağız.
Vallahi inşallah.
Üçüncü ayağımız da inşallah bir yılın içinde biz New York borsasında Türk markası olarak olacağız abi. A B Stocks'ta.
Efendim ne güzel şeyler söylüyorsunuz. Vallahi inşallah bunların hepsini görürüz. Ee, bunların hepsini gördükten sonra da deriz ki işte bizim programımızda bunları tanıtmıştık, bunları anlatmıştık. Son olarak size şunu da sormak istiyorum.
İnşallah. İnş
Ee, ilginç bir haber gördüm ben bugün. Ee, Amerikan Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in, e, evini sattığı bundan bir hafta önce gazetelere yansımıştı. Ee, bugün, e, sizin bu eve talip olduğunuzu, e, devreye girdiğinizi gördüm. Bunun gerçekliği var mıdır efendim?
Evet, e, o da e, doğrudur. Aslında o haber çıkmadan önce bizim arkadaşlarımız girişimde bulunmuşlardı. Çünkü bizim orada brokerlarımız var. Yani bizim mesela dünyanın birçok yerinde proje yaptığımız için bu dünyadaki brokerlar bizi çok iyi takip ediyor. Bizim buradaki e, e, EGO e, da, e, proje danışmanlığı şirketimizle, yani bizim projelerimizi satan bir grup EGO, onunla irtibata işte geçmişler.
Evet.
Böyle bir e, yatırım yapmak ister mi e, Muhsin Bey? Ben hemen dedim e, alın dedim. Bu hem e, iki ülke arasındaki e, yani diyaloglar açısından iyi olur, hem de ülkemiz için de e, e, iyi bir e, şey olur, bir reklam olur. Hemen dedim alın, e, talimatı verdik. Onlar da e, başvuruda bulunmuşlar. Biliyorsunuz ki Amerika'da bir mülk aldığınız zaman bir ön talepte bulunuyorsunuz. Teklif toplanıyor. O teklifte de sanırım bizim teklifimiz en üstteki tekliftir ve e, bize dönmüşler.
Evet.
E, bizde kaldığını söylemişler. Bu da bir on gün on beş gün içinde biz e, arkadaşlarımız gidip tapumuzu alacaklar. E, evi almış olacağız.
Valla Kamala Harris'e şu anda potansiyel Amerikan başkanı gözüyle bakılıyor. Çünkü Biden'ın biraz sağlık sorunlarından korkuyor herkes. Aslında Kamala Harris'in başkan seçildiğini söylüyorlar. Bir başkanın evini almış olmak enteresan geldi bana. Siz de bu gözle bakıyor musunuz efendim?
E, e, yani aynen öyledir. Ya bizim için fark etmiyor. Yani biz zaten dünyada yatırımlar yapıyoruz. Bu da onlardan biri olacak. Benim işte çocuk, oğlum da zaten Amerika'da bir eğitim alması gerekiyor, bu dil eğitimi vesaire. Yani onu da e, almış olacağız.
Evet.
Hanımefendi de Türkiye'ye davet edeceğiz. O da bizden Bodrum'da gelsin, bir malikane alsın. Yani hatta bu süreçte o resmi işlemler olduğu zaman böyle bir davette de bulunacağız.
Ne kadar güzel. Böyle nasıl düşünür acaba Kamala Harris sizinle? Ben size bu evi vereyim, Bodrum'dan böyle bir lüks helikopter, e, pisti bir ev alayım falan der mi acaba?
İnşallah der, memnun oluruz. Yani bizim ülkemizde herkes rahat ediyor. Yani Türkiye, e, Türkiye'de herkes huzur içinde yaşayabiliyor, huzur içinde e, tatilini yapabiliyor. Neden olmasın?
Vallahi o daha da enteresan bir açılım olur. Hani Amerikan başkanının şu ana kadar pek gelmediği ülkemize başkan yardımcısını getirmek, bu tatil amaçlı getirmek de çok ilginç bir bakış açısı verir bize. Efendim, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. E, çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle e, bütün Müslüman aleminin, bütün e, Türk halkının da Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum sizin vesilenizle. Bize bu imkanı verdiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiler sunuyorum.
Saygılar bizden efendim. Sayın Muhsin Bayrak'la konuştuk. Ee,